Gölköy ile ilgili son dönemde tabii ki e, bir vatandaşlarımızın bir talebi vardı. Ve biz bu talebe uygun olarak Devlet Su İşleri olarak bir projelendirme yaptık. Ve ilk önce yolundan başlamak üzere çalışmalarımıza başladık. E, güzel bir plan proje dahilinde ilerliyoruz. E, oradaki çevresel düzenlemeyi de yaptıktan sonra inşallah iki bin yirmi birin baharı itibariyle vatandaşlarımızın çoluğuyla çocuğuyla ailecek e, ziyaret edeceği, e, hoşça vakit geçireceği Bolu'muzun merkezinde güzel bir mesire alanını oluşturmuş olacağız. E, İnşallah oradaki çalışmalarımız planlamamız dahilinde iyi gidiyor. E, işte kış sezonu geldi. E, kış sezonuna uygun yine çalışmalarımızı devam ettireceğiz ama asıl e, iki bin yirmi birin bahar ayında inşallah vatandaşlarımızın kullanımına tam olarak tahsis etmiş olacağız inşallah. Ailelerin özellikle e, Bolu merkezinde hoşça vakit geçireceği, çoluğuyla çocuğuyla gidip eğlenebileceği bir alan orası. Bir kere çevre düzenlemesi olarak e, rahat bir ortam sağlamaya çalışacağız. Bu bir. İkincisi, e, dediğim gibi girişi çıkışı orada daha güvenlikli hale getireceğiz. E, ve dediğimiz gibi biraz önce siz de ifade ettiniz. E, ailelerin gitmesini engelleyen bir e, alan olmaktan çıkartıp e, iş, girişi kontrollü ve sadece ailelere yönelik bir mesire alanı e, olarak düzenleyeceğiz inşallah. Dolayısıyla belli bir saatten sonra zaten girişi de yasaklayacağız. Özellikle dediğiniz a, alkollü şahıslar e, o tip tüketimlere belli bir saatten sonra geliyor. E, ailelerin güvenle gelebileceği bir yer olması anlamında da hatta ve hatta akşamları, özellikle yaz akşamlarında akşamları da kullanılabilmesi adına oradaki ışıklandırmayı da yapacağımız için kontrollü giriş çıkışın olduğu bir alan haline getireceğiz.